Yaptığı bir sürü pisliği biliyorum. Ama hiçbirini ispat edemiyorum.
Merak etmeyin. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar.
Öyle olmasına öyle efendim de bu kaçıncı sıçrayışı ben sayamadım bile. Biz şu anda elimizdeki bilgilerle sağlıklı ilerleyemiyoruz.
Sıkıştı evlat. Hata yapmaya çok yakın artık. Hem de öfkeli. Onu bu öfkesi ele verecek. Hı? Gözünüzü dört açacaksınız. Ve umutsuzluk da yok. Tamam mı?
Yalnız filmlerden daha heyecanlı oldu.
Ya yeter Ender ya. Yeter birader tamam.
Nasıl olabiliyor böyle bir şey Kenan? Yahu devletin sorumluluğunda olan parayı çaldırmak ne demek?
Biz rutin güvenlik önlemlerini aldık Sayın Başsavcım. Nasıl oldu biz de anlamadık. Ya daha önce görülmemiş bir şey.
Dilim varmıyor ama. Bunlar memurlara para yedirmiş olabilirler mi?
Yok Sayın Savcım. Olaydan sonra bütün memurları sorguya aldım. İfadeleri aynıydı. Bir de çok korkmuşlardı.
Hemen yeni bir ekip oluşturuyorsun Kenan. Bütün mobese kameraları inceleniyor. En ufak detaylarına kadar, tamam mı? Sen de gözünü kulağını iyice açıyorsun Emir. Bu adamlar parayı ellerinde tutamayacaklar. E ne yapacaklar? Yeni bir plan yapmak zorunda kalacaklar. Enselerine çökmezsek bu adamlar bizi ciddiye almazlar.
Sağ ol ablam. Eline sağlık.
Yiğit Bey devlete meydan okuyor vallahi. Kimde var bu yürek? Devlet bile bana çökemez diyor.
Vallahi kimseyi takmıyor, helal olsun.
Hem kendi itibarını kurtardı, hem bizim itibarımızı. Efsane olacak alemde.
Abi bu gidişle tepeye kadar çıkar Yiğit Bey. Kimse tutamaz.
Lan oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu lan? Ha? Çene çalın diye mi para veriyoruz biz size? Bana bak, benim canımı sıkmayın. Dağılın gidin. Lan yok efsaneymiş, yok kimse tutamazmış. Film izliyor.
Niye görüşmek istedin? Şu an her şeyi riske atıyorsun, farkında mısın?
Biz seninle böyle mi konuştuk savcı bey? Ha? Söyle bakalım o Yiğit nasıl dışarı çıktı?
Bilmem Yılmaz. Sen söyle. Sizin raconlarda içeriden adam nasıl çıkartılıyor? Nasıl atlatılıyor hukuk adalet? Sen daha iyi bilirsin.
Savcı bey, biz seninle böyle anlaşmadık. Ne olacak şimdi? Ben bu yüzden babamı sattım, babamı.
Ben kardeşimi tutukladım. Anladın mı? Senin de benim de adaletimiz çalışmadı. Bu kadar.
Bak savcı bey, bundan böyle birbirimizi görmedik, bilmiyoruz. Anlaşıldı mı?
Alo. Ne diyorsun sen oğlum? Lan bana bak. Çabuk o iti derdest edin buraya getirin. Kimsenin haberi olmasın, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.